Abi bugün Paul Henry ile, evet, daha demin neden konuşamadım ben de bilmiyorum. Bugün Paul Henry'e tekrardan Vice'a dönüş yapmaya kararı aldım. Ocean Bar'dayız. Burası baya bir yenilendi. Aynı zamanda metro hattı falan inşa edildi. Artık metroya binip e, şehri gezebiliyorsunuz. Ve artık park sorunu kalktı. İstediğiniz gibi aracınızı parklayabiliyorsunuz. Para almıyor. Daha bir sürü özellik var. Bu özelliklerin hepsini videoda ara ara söylemeye çalışacağım. Bütün hepsini söyleyemeyeceğim. Bu yüzden gidin kendinize forum hesabı açın ve Vice Roleplay'e siz de katılın. Bugün de Thomas var. Onunla küçük çaplı bir rol yapacağız. Bakalım bugün başımıza neler gelecek. Ben hemen için önceden hazırladığım emotumu yapıştırıyorum. Paul Henry şarabını içip sigarasını tüttürmektedir deyip hemen Thomas'a konuşuyorum diyorum. Thomas Albert Paul'a bakar ve konuşmaya başlar. Thomas Albert, adamım sana sıkı bir zencinin numarasını vereceğim. Onunla büyük çaplı bir soygun yapacağız. Hmm. Bak, yakalanmak istemiyorum. Thomas Albert, içinde kuşku olmasın. Birlikte çok zaman geçirdik adamım. Bizi tanırsın. Thomas Albert dokuz yüz on bir seksen yedi. Tamam. Arıyorum. Tamam, arıyorum diyorum hemen. Telefon diyorum. Ah, nokta koymayacaktık. Düzeltiyorum. Telefonumu çıkartıyorum. Thomas Albert gülümser dedi. Ne demişti? doksan bir. Evet. on sekiz yedi yüz kırk. Değil mi? Arıyorum. Evet. Çalıyor. Evet, telefonu açtı. Evet, telefonu açtı. Alo diyelim şöyle. Pardon, telsiz komutuymuş o zaten. Kuryus konuşuyor. Sen Thomas'ın arkadaşı mısın diyelim. Sen Thomas'ın arkadaşı mısın? Arkadaşlar ben de. Daha bir polise feda eden mi? Evet öyleyim. <laughs> Aha, bir polise fedaiysen. Evet öyleyim. <laughs> Gildi şey benim derken evet. Anladım ahbap. Attığım konuma gel. Konuşalım. Okey. Aa, telefonu kapatmış. Tamam. Biz de kapatıyoruz. Konumun gelmesini bekliyoruz. Evet. Pekala. Hadi gidelim.
Aracımı zaten V I P bölümüne çekmiştim. Buradan hemen motorumu bilelim. Motoru hemen çalıştıralım. Motor ömrüm bayağı seksen altıya düştü. Normalde ben motor ömrünü seksen altıya düşürmem. Fakat oyunu yenilediler arkadaşlar. Artık bu araba tamir etme şeyini, e, şey yapıyorsunuz. Tamircilere gidip yapıyorsunuz. Evet, adam da zaten bize yakınmış. <clears throat> Şöyle tedirgin bir şekilde şuraya çekelim çünkü adamın ne bok olduğunu bilmiyoruz. Hemen. Umarım ters bir şey yapmaz. Shadow adlı birisine benziyor. Paul ve Tony'ye bakar. Yani ben de kısacası ona bakmak yerine karşılık veririz. Payday'imiz geldi. Payday'imi sonra alacağım. Hoş. Bulduk. Gidelim. Vay adamım. Thomas Albert. Ben o sıra Payday'imi alabilirim. Cruz Thomas'a bakını ve sırıtır. Thomas Albert gülümser. <clears throat> Duruş mu çeksem lan? Evet, duruş. Anlatın bakalım. Dinliyorum dedi. Bu benim yakın arkadaşım Julius. Tamam, memnun oldum diyelim. Ben Paul. Julius Lee. Ben de yapacağımız soygun ile alakalı adamımı işe katmak istedim. Ha, bunların ikisi soygun yapacaktı. Thomas da dedi ki gel kardeşim sen de kal. Sen de payını al dedi. Teşekkürler zenci dedi. <clears throat> Dikkatli. Dikkatli bir şekilde dinlemekte emotunu verelim. <clears throat> Bekledi. Bu arada arkada iki kişi sevgili rolü yapıyor. <laughs> Onlara da bu videoda selam olsun eğer görürlerse. Rahat ol gülümsel dedi. Bizde asla ihanet olmaz dostum. Thomas dedi. Hey, seni biliyorum zaten dedim. Thomas'a söyler dedim Paul Henry. Şimdi ev bulalım ve işi başlayalım. Ne dersiniz? Patron sensin. Patron sensin Paul Henry. Julius Lee. Ah, Julius bunu sevdi. <laughs> Haha, Julius bunu sevdi. Thomas evet. Tamamdır zenci. Hadi gidelim. Takip.
Takipte inmedim. Duruşunu bozdu. Ya aracına yönelir diyelim. Aracına yönelir dedim. Motorumuza bindik ve onları takibe koyuyoruz. Bir şekilde e, hemen bir ev buldum ve araca koy mu yapıyorduk? Evet, hızlı bir şekilde yapıyorum. Hemen bir daha. Evet, bir şeyler çalıyoruz. Ama depo olarak açtı. Bu çok kötü bir şey. altmış saniye içinde elini çabuk tut dedi. Evet, bakıyoruz. Hemen hızlı bir şekilde soyacağım. Umarım payımıza düşenden fazlasını alırız. Onlar dışarıda nöbet tutuyorlar.
Ömer, aracın önünden çekil.
Sinyal gittiğini söylüyor. Hemen. Hadi hadi gidelim Paul, hadi. Tamam, e araç dedim. Ah fuck, bunlar nereye gidiyor? Beni niye bıraktılar? Beni neden bıraktılar? Hemen tamam tamam gitsinler. Tamam, hemen hızlı. Hızlı bir şekilde. Bas abi, polisler gelmeden bas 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 bas. Nerede buluşacağımızı biliyoruz. Ayrıldık hemen. Hemen kaçmamız lazım olay yerinden. Fazla soyamıyorsunuz bu arada. Onu tekrar söyleyeyim. Eğer hırsızlık yapmak isteyen arkadaşlar varsa sunucu içerisinde sıkıntı şu şekil. Ee, yapamamızın nedeni şu. Ben orada olsam üç dört tane mal çıkartırdım fakat çıkartamadım. Nedeni hırsızlık seviyem az olduğu için. Siz gidersiniz, hırsızlık seviyenizi basarsınız, daha hızlı bir şekilde kasarsınız. Size kalmış. Şimdi polisler teknik olarak e, aptal değiller. Bu yüzden bir anda beni çevirirlerse yandık ve evet, bir polis aracı olay yerine gidiyor. <laughs> Ben bas abi. Olay yerine gidiyorken gördüm ben bir polis aracını. Ben basarım amına koyayım. Hasiktir, bu çatı onun muydu? La oğlum, ben eskiden burada eskiden buraya kız karakteriyle burada kalıyordum lan. Ne ara buraya onay geldi? Neyse biz şeyimize dönelim. Thomas Albert, lanet olsun adamım, senin yüzünden yakalanıyorduk. Evet, acemiyim, kabul ediyorum. Şimdi aradaki adam malları satacağız ve sana payını vereceğiz. Önden buyur. Önden buyur. Yavaşça doğrul diyelim. O sürtüşmeden sonra buraya geldik. Şimdi cari suyu mutuelle çalan torbalar aracın kasasında duruyor. Thomas Albert çakmayla sigara yakıyor. Hadi Paul, sırtla ve götür şunları. Biz de hemen mi imutumuzu çakalım. İki koluyla torbaları asılır diyorum. E al yapıyorum ve gördüğünüz gibi torba sayısı geldi. Şimdi buraya geliyorum. Buraya Pen Shop yazıyorum. Buradan satış yap diyorum. Eşya sat diyorum. Güzel güzel, üç yüz lira çıktı. Bakalım bir sonraki nasıl çıkacak diyorum. Araçta kalan iki tane çalabildik çünkü hırsızlık seviyem az olduğu için sıkıntı oluyor. Bakalım, umarım yüksek kalite çıkar.
Yani düşük kalite çıktı. altı yüz lira temiz para aldık. Şimdi bunların yanına gidiyoruz. Şöyle. Hmm, temiz altı yüz dolar. Ah, geceki kutlama yeter gibi. Biz de gülümseyelim. Sanırım öyle diyelim. Thomas evet. Daha çok işimiz olacak. Sevinme hemen. Trusley kahkaha atar. Ben de sırıttım. Gözle bekliyor olacağım. Trusley. Biz gidiyoruz. Var mı bir isteğin? Hemen bir zenci ağzı. Kalın. Sıkı kalın diyoruz. Benim motor otoparktaydı. Oraya giderken falan zaten. Sen de öyle. Görüşürüz kardeşim.
Değneğim ve ben dokunma lütfen. Hangi dağda kurt ölürse orada kal lan istemem. Şimdi bana bir çare bulla yazmayıp neden?
Evet. Böyle bir rol yaptık. Thomas'ın bu Bruce Lee arkadaşı biraz tuhaf olsa da yine de güzel kişiliğe sahip birisi. Tabi belki şimdilik böyle. Bu arada pay almadılar. Ben olsam payımı isterdim. Evet, böyle bir rol çıkarttık. Yani şuradaki gacı güzelmiş her neyse. Güzel bir rol çıkarttık. Videonun da burada sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sıkı kalın.